Hacamatı kimlere yapamayız? Hacamatı özellikle çok aşırı yaşlı kişilere, kanama pıhtılaşma bozukluğu olanlara, kanser hastalarına, gebelere, kalp pili olanlara ve kuru soğuk mizaçlı dediğim soğudavi mizacı olan kişilere uygulamayı önermiyoruz. Bu gibi durumlarda çeşitli yan etkiler ortaya çıkabiliyor. Bu nedenle hacamat yaptırmaya karar verdiğinizde mutlaka bir uzman tarafından görüş alıp ona göre yaptırmanızı öneriyorum. Mesela kanama pıhtılaşma bozukluğu olan biri hacamat yaptırdığında kanaması durmayacaktır. Dolayısıyla aşırı miktarda kan kaybı ve buna bağlı da ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Yine çok aşırı yaşlı kişilerde, aşırı kansızlığı olanlarda böyle bir uygulama yapıldığında tansiyon düşüklüğü, fenalaşma gibi yan etkiler ortaya çıkarak sağlığın daha kötüleşmesine yol açabiliriz. Bu nedenle hacamat yaptırmadan önce mutlaka iyi düşünüp, iyi karar verilip ona göre uygulanması gerekmektedir. Hacamat uygulamasından önce ve sonrasında, birkaç gün sonrasında genellikle biz aşırı proteinli gıdalar yemeyi, cinsel ilişki durumlarını yasaklıyoruz. Bunlardan uzak kalmanız bu işlemden daha da fayda almanızı sağlayabilir. Videomuzu beğendiyseniz bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Daha ayrıntılı bilgi için bizi 0531 570 80 33 nolu telefondan arayabilirsiniz. Hoşça kalın.